Hop şöyle kaydıraktan kayalım. Oo ne kadar güzel bir parka gelmişim ben ya. Şöyle salıncağa da binelim. Oğlum vallahi çok acıktım arkadaşlar. Gideyim de marketten bir şeyler. Aa, lan bu ne lan? Lan bu Adem'in yüzü değil mi? Bu ne lan? Aranıyor mu bu ne? Bir dakika, Lifeline sofrası. Visit today. Lan bir dakika, Lifeline sofrası mı? Oğlum bu restoran mı açmış lan? Bir dakika arkadaşlar, gideyim de şu restorandaki bütün yemekleri yiyeyim ya. Arkadaşım değil mi sonuçta? Bence bir şey demez ya. Şöyle şimdi koşalım. Nerede acaba bu restoran oğlum? Buraya asmışlar da afiş mafiş. Oha bu ne lan? Oha bir dakika. Burada şef falan var. O ekmekçi var bakayım. Lan Adem. Vallahi Adem lan bu. Ulan harbiden restoran açmış. Bekleyelim. Bir de ismini Lifeline sofrası kurmuş. Burası mı lan acaba? Toko Bistro yok, burası değildir. Adem kesin Adana kebapçı açmıştır da. Lan bu ne lan, Lifeline sofrası diye yer açmış. Oha arkadaşlar. Bakalım şimdi şuraya oturayım. Oha insanlara bakın. Ulan çok popüler bir yer galiba. Şöyle bir gireyim. Lan oğlum restorana bak ne kadar güzel. Bir dakika şöyle ben de oturayım da bana V I P köşe falan yok mu ya?
Sipariş, sipariş, sipariş.
Şöyle o bir dakika, tuvalet testi arkadaşlar, bir dakika. Şöyle aaaa, tamam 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 iyi iyi. Şöyle arkadaşlar birazcık pis puh. Tamam pis bırakalım yani, arkadaşım ne de olsa. Oo burada Türk bayrağı falan var lan, ne kadar güzel. Ulan ne güzel yer yapmış ya vallahi, eşek sıpası ya. Neyse dışarı oturayım ben en iyisi, şöyle çıkayım bir dışarı. Ulan siparişimi almaya gelen kimse de yok. Ulan burası restoran. Allah Allah.
Ahmet.
Lan Adem restoran açmışsın.
E, tabii tabii bir dakika şimdi bir çekeyim de kenara. Otur bakayım, otur, sana bir yemek vereyim. Ama paran da yoktur ki şimdi senin.
Hey ver ver. Oo şimdi var ya. Bak ne istiyorum biliyor musun?
Otur otur, E'ye bas.
Tamam basılmıyor. Oo efendim şimdi şöyle bir masayı donat öncelikle. Bak döner kebap aldım.
Donatayım mı? Bir dakika bir dakika.
Sonra falan dur sus bekle falafel.
Senin paran var mı? Bir dakika, paran var mı? Kes sesini, paran var mı?
Sus sus bir dakika, stick freeze. Tamam alıyorum oğlum, param var.
Paran var mı? Paran yoksa vermiyoruz.
Var var alıyorum. Al.
Paran yoksa vermiyorum. Tamam, önden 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 veriyorum parayı.
Tamam ver, veriyorum zaten oğlum, bir dakika, pizza pizza da ver. Şuradan hamburger de ver. Tamam ben sipariş ettim. Hadi yemeğimi getir.
He, iyi tamam.
Oo arkadaşlar vallahi var ya döner sipariş ettim, her şeyi sipariş ettim. Bakalım Adem güzel bir yemek verecek mi bize, şimdi bekliyoruz bakalım.
Pişiriyorum.
Oo şimdi şefi spesiyali. Şefim ben de geleyim mi? Ben de yapayım şöyle.
Çık çık.
Oo oğlum.
Bak eğer çıkmazsan seni buradan kovacağım.
Oo mutfak ne güzelmiş.
Çık şuradan, çık çık.
Allah'ım şöyle aromayı da katam. Oh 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 oh.
Gardiyanlar.
Aa, hayır hayır tamam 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 tamam. O kadar para verdim lan, bir de kaptırmayın paramı sana. Tamam bekliyorum siparişimin gelmesini usul usul. Vay be arkadaşlar dışarı böyle masa falan da yapmış. Manzarası denizli menizli. Ulan bu çocuk işini biliyor he. Bir dakika. İki masa. Buyurun efendim, şöyle geçebilirsiniz. Buyurun buyurun.
Masaya oturur musun masaya? Masaya oturur musun? Getiriyorlar dönerini.
Adem senin senin yerin değil mi burası?
Masaya otur masaya.
Ben sana yardım edeyim.
Masaya otur, getiriyorlar, getiriyorlar döneri, getiriyorlar.
Şöyle alayım şöyle gar. Ha getirin efendim. Yok getirmiyorlar. Sen niye bana yalan atıyorsun? Oh bana mı vereceksin? La bana verdi.
<gasps> Yiyeyim şöyle arkadaşlar. Oo, oy oy ne kadar güzelmiş. Vay vallahi çok güzel arkadaşlar. Yemin ederim çok güzel. Lan pu! İçinden kıl çıktı bunun. Lan kıl çıktı.
Al bakayım bunu, al bakayım bunu.
Kıl çıktı.
Al bakayım bunu.
Kıl çıktı.
Ya ne kılı ya?
Kıl çıktı.
Bağırma sana oğlum, bak bağırma bağırma.
Pizzayı. Piz. Ha, he, tamam tamam gel şöyle köşeye gel, gel. Kıl çıktı hadi.
Kıl mı çıktı?
He.
Ben pişirdim. Ben pişirdim, boş ver.
Tamam yiyeyim mi kılı?
Tamam. Tövbe estağfurullah, ne yaparsan yap ya.
Tamam tamam ödemiyorum o zaman hesabı.
Ya hayır, ödeyeceksin. Tamam, onun parası ödeme.
Lan oğlum.
Sadece onun parası öde.
Kıl çıktı.
Enayi önden aldım parayı zaten. Ya yalan söyle, yalan söyle arkadaşım.
Kıl çıktı. Puh. Hadi bay bay. Ben gidiyorum lan. Yürü lan. Ha bu arada Adem benim sıfırı param var da beni alsana ya valla.
Allah'ın belası, defol git lan.
Bak garsonluk yaparım. Amelelik yaparım.
Git lan buradan.
Temizlik yaparım. Her şeyi yaparım ne olur Allah'ın.
Hayır, istemiyorum seni.
otuz altı dolar bahşiş var. Adem bunu bana versen yeter he. elli beş dolar oldu.
Defol git. Defol.
Ya Adem ne olur çalıştır beni burada. Bak her şeyi yaparım.
Ya Ahmet, şimdi şöyle bir şey demek istiyorum.
Her ketçap. Ha, hadi. Evet.
Seni çalıştıracağım köpeği şurada havlatırım daha iyi.
Puh! Ulan bu restoranda kıl çıktı, saç çıktı, tırnak bile çıktı. Yemin pu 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 pu.
Seni dinleyecekler sanki Türkçe biliyorlar.
Yemeklerinizin üstüne tükürülüyor. Hadi bay bay. <laughs> Adem'in restoranın üstünde karaladığımıza göre tamam arkadaşlar, gidip kendi işletmemizi kurabiliriz.
Defol git lan.
Madem sen bana yemek vermezsin, iş vermezsin, o zaman ben de kendi restoranımı kurarım. Hem de tam da aşağı kuracağım arkadaşlar. Aa bir dakika, burası başkasına aitmiş. Bizim restoran tam şurası mıydı? Şuralarda bir yerdeydi. Şimdi şöyle arkadaşlar bir bakalım bu neymiş? Bu Adem'in menüsüydü. Şimdi bizim restoran nerede olacak ya? Tamamdır arkadaşlar, şimdi bir yeri seçtim. Şuradan restoranı açıyorum. Oo arkadaşlar şimdi seçmemiz lazım. Hangisini seçsek arkadaşlar, hepsi çok güzel ya. Şimdi şöyle bir bakalım en iyi duran hangisi, çünkü arkadaşlar duruşu çok önemli restoran için. Şimdi o arkadaşlar hepsi birbirinden güzel de ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Sade güzel bir görünümü var. Şimdi dünyanın her yerinden arkadaşlar yemekler seçebiliyoruz. Bakın yani her yerinden var. Ulan çok iyi yapmışlar be vallahi arkadaşlar. Ben tabii ki de Turkish food'u seçeceğim ama bakın Çin falan bile var, Vietnam var oğlum, Amerika falan var. Tamam arkadaşlar bence Türk yemeklerini seçebiliriz. O yüzden select dedim ve Türk yemeklerini seçtik. İsmimiz de arkadaşlar ne olsun? Eee Ziyafet Restoran. Restoran. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi başka menajer, menajere Adem'i mi alsak lan? Yok o arkadaşlar bunları alamayız maalesef. Çünkü çalışmıyorlar. Neyse şöyle bastık ve restoranımız kuruldu ve ilk müşterilerimiz geldi. Bir dakika, paket var burada. Oo yüz dolar da buradan geldi. Ulan şimdi bunlara arkadaşlar masa vermemiz lazımmış. Buyurun efendim, şöyle şuraya geçebilirsiniz. Şöyle. Oğlum ne kadar güzel oyun ya. Şimdi şimdi efendim ne istiyorsunuz? Şöyle oo bir dakika, burada build muit varmış. Şimdi birazcık dekoratif lazım arkadaşlar. Dekoratif bir şeyler lazım. Şimdi burada saksı maksı koymamız lazım arkadaşlar buraya. Çünkü koymamız lazım yani, güzel dursun. Şimdi şunu ben şöyle bir şey var. Bunu o yüzden koyacağım da iki yüz dolar mı?
Şu şimdi koymayalım arkadaşlar en iyisi biz. Buradan taco var. Oo, döner kebap istiyorlar arkadaşlar. Hemen şuradan bir doğra doğra doğra. Oğlum ne güzel doğruyorum ya. Şöyle at tavaya. Oo, burada bir güzel pişsin burada. Şöyle oo ne güzel pişiyor lan vallahi. Tamamdır. Şimdi bitti ve hemen şöyle saralım, dürüm sarar gibi arkadaşlar. Şöyle sar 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 sar. Ve tamamdır arkadaşlar. Türk iş döner kebabımız hazır. Şimdi bir tane daha yapmamız lazım. Şimdi şöyle pişirelim. Oo bir güzel oluyor. Hemen geliyor efendim. Hizmette sınır yok. Şimdi şöyle hemen şöyle alalım. Bunu da böyle saralım. Sar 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 sar. Oğlum ne güzel sarıyorum lan arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunları hemen alacağız şöyle. Efendim sizinki burada. Şimdi şunu da alalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Efendim sizinki de burada. Şimdi ellerinizi yıkamak için lavabo yok. Ben tükürüyorum ellerinize.
Merhabalar.
Aa, lan Adem sen niye geldin lan buraya? Çık git lan dükkandan.
Sus konuşma.
Oo.
Bana bir döner kebap al.
Lan ne diyorsun? Ne?
Hızlı.
Kebap mı? Lan niye? Kebap mı söyledin? Ulan ulan.
Evet.
Neyse. Ulan. Neyse. Şimdi arkadaşlar Adem'e bir daha tüküreyim şöyle. Oo tamam. Şimdi şöyle sar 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 sar. Adem'e yaptığımız için arkadaşlar hiç özensiz böyle sarıyoruz. Adem yazıyor. Şöyle verelim, buyurun.
Şimdi hiç dokunmuyorum buna.
He he.
Tamam mı? Gidiyorum bunu tükürdüğüm falan gördüm, kaydını aldım.
He.
Gidiyorum ve ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun söyleyeyim mi?
Denetim, denetime götürüyorum.
Ha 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 bekle bekle. Al lan bunu, al. Al.
Aa!
Geç lan şuraya geç.
Lan!
Ulan seni var ya öldürürüm lan, ver lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Sil lan o kayıtları, sil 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 sil.
Görüyorsunuz, görüyorsunuz, görüyorsunuz değil mi beni? Aa!
Al lan şunu, al lan al.
Aa, sildim. Tamam sildim, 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 sildim. Tamam git bu ya, Allah Allah.
Şimdi yürü git lan bu dükkandan, git lan. Allah Allah, sen ne mi uğraşacağız lan?
Sen bekle. Sen bekle.
Ya he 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 sen bekle, Allah'ım yarabbim. Efendim bu çok teşekkürler. Bu restoranı tercih ettiğiniz için çok memnun olduğunuzu düşünüyorum. Görüşürüz, bir daha görüşmek üzere. Oo, manitayla gelmişsin he çakal. Oğlum sana var ya bir bahşiş ödeteceğim var ya, aklına al. Neyse neyse efendim. Döner kebap, e, evet döner kebabımız çok lezzetlidir. Burada arkadaşlar lezzetliymiş diye duyduk falan yazıyordu. Şimdi şöyle domatesimizi kesiyoruz. Buradan tabii ki de atıyoruz arkadaşlar şöyle. Şimdi şöyle yapalım hızlıca. Başka müşteri var mı arkadaşlar? Hemen olur da alalım tabii efendim. Şöyle geçebilirsiniz. Şimdi bunu böyle sarıyoruz arkadaşlar. Sar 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 sar. Hemen şöyle buradan veriyoruz müşterimize. Ama ilk önce şunu da yapmamız lazım. Oo oğlum döner kebabımız var ya arkadaşlar çok fena tutuluyor. Ulan bu Adem de geldi bana para kazandırdı enayi ya valla. Allah'ım yarabbim, tamam. Şimdi şunları hemen şöyle alıyoruz. Buyurun efendim, afiyet olsun. Şimdi sizinkini de vereyim beyefendi. Bahşiş bırakmayı unutmayın lütfen. Bahşiş. Evet hanımefendi bana bahşiş bırakacak değil mi? Hani cömert adam kendisi. O şimdi bir tane Türk yemeği açmamız lazım. Burada mantı var. Burada adını bilmediğim şey var. Büyük ihtimal baklava bu. Bu da köfte. Ben köfteyi açmak istiyorum. Ve köfte. Tamam arkadaşlar, menüye eklendi.
Şimdi herkes döner kebabımızı istiyor çünkü döner kebabımız çok güzel. Ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yaptım, şöyle hemen verelim. Afiyet olsun. Şimdi şunu da hemen verelim. Hizmetimize asla ama asla sınır yok. Evet arkadaşlar, çok şaşırdı. Yemek o kadar lezzetli ki çok şaşırdı. Şunlardan hemen parayı alalım şöyle. Ba bahşiş. La, la bahşiş bıraksana. La bahşiş bırak. Oğlum valla döverim ben senin kız arkadaşın yanında. Lan gittiler ya valla arkadaşlar, hayvan herifler bahşiş bırakmadılar. Benim bahşiş almam lazım arkadaşlar. Bahşiş kavanozu koymam lazım. Bir dakika, şimdi bahşiş kavanozu var mıdır arkadaşlar burada? Büyük ihtimal burada yok. Benim bahşiş kavanozu bulmam lazım. Aa, upgrade'ler arkadaşlar alabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi buradan ya tepsi alacağız arkadaşlar iki yüz dolara ya da bahşiş. Bahşiş şeyi aldım gitti arkadaşlar. Şimdi bunu hemen yerleştirelim şöyle. Bahşiş kavanozumuzu şuraya. Tamamdır. Bir de şunu da şuraya yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle bayağı bir güzel duruyor. Ve tamamdır. Şimdi şuradan çıkabiliriz bu şekilde. Ve evet, artık bir bahşiş kavanozumuz var. Bahşiş bırakmayı unutma. Ulan unuttu unuttu bak. Neyse neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi şunları alıyoruz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet efendim, hemen siparişleriniz geliyor. Oha, ilk defa köfte yapacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şimdi buradan domateslerimi doğruyoruz. İlk önce kebabı yapacağız arkadaşlar. Şimdi kebap yapılıyor efendim. Oha, müşteri gelmiş. Buyurun efendim, şöyle alabilirim size. Tamamdır arkadaşlar, baksanıza ne kadar hızlıyım. Şöyle sar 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 sar. Kebap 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 kebaba gel, kebaba gel. Şimdi burada arkadaşlar köfte yapıyoruz. Şöyle baharatlarımızı koyuyoruz. Ben çiğ köfteci olduğum için arkadaşlar, yani gerçek hayatta annem çiğ köfteci olduğu için biliyorum bunları arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen yapalım ve tamamdır. Şöyle hemen köftelerinizi alın, şöyle kebaplarınızı da buyurun şöyle alın. Ve arkadaşlar tekrardan yemeklerimiz açıldı. Şimdi buradan lazanyayı seçiyorum arkadaşlar. Lan baklava mıymış bu? Lan lazanyaya benziyor. Neyse. Zaten lazanya Türk yemeği değil bu arada arkadaşlar. İtalyan yemeği ama olsun. Şimdi döner kebap, köfte var. Tamam. Bu arada artık bir masa sandalye yerleştirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Ama paramız yokmuş. Ya evet. Evet. Allah belasını versin bu fakirliğin. Neyse şöyle hemen köftelerimizi yapalım arkadaşlar. Ben şunlara bir hemen siparişlerini verip geliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen kebaplarımızı teslim edelim arkadaşlar. Yemekleri yaptım. Evet arkadaşlar, bunlar daha çok şaşırdı tabii ki de bu kadar hızlı olduğumu görünce. Şimdi baklavamızı da şöyle verelim. Buyurun beyefendi. Oo çok iyi çok iyi, tamamdır. Be, bahşiş bırakmayı unutmaz, unutursan Allah belanı, unutmazsa sevinirim. Oo müşteri geldi de lan bu nasıl müşteri? Ee, buyurun efendim. Ee, Adem'e benziyor bu biraz arkadaşlar da çaktırmayacağım şimdilik. Şimdi şöyle hemen tavuklarınızı alayım.
Hoş buldum, hoş buldum.
Ee, <laughs> e, efendim şöyle geçebilirsiniz. Arkadaşlar bu kesin adam oğlum. Tipe bak, bir de arkadaşlar gizli müşteri olarak gelmiş. Şimdi Adem'e en iyi hizmeti verip gideceğim arkadaşlar. Bunu birazcık şaşırtacağım da. Efendim düzgün oturur musunuz? Şu an havadasınız da.
Oturdum zaten. Yok, oturdum, oturdum.
Şuraya oturur musunuz? Heh. Tamam tamam. Şimdi şöyle hemen toplayayım şunları. <laughs> Bir de mal mal konuşuyor arkadaşlar ya. Şimdi ya daha bir şey istemeyin yani. O, o kadar kebap yediniz. He. Oo, bahşiş kavanozumuzda tık yok arkadaşlar. Neyse. Şimdi şunları bir alalım da şuraya. Aa, abimiz yalnızmış. Neyse. Şimdi hoş geldiniz. Ne isterdiniz acaba? Köftemiz var, kebabımız var. Çok güzel.
Ben sipariş ettim.
He tamam tamam. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar hemen yapalım.
Hızlı!
Lan lan.
on dakika önce sipariş ettim ben.
Oh, lan bir dakika bir dakika bir dakika hemen yap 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 yap. Bir dakika şöyle yap, hemen fırınlanıyor efendim. Sizin de siparişinizi alayım şöyle. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle tamam, şimdi hemen verelim. Aha ee, Adem yazıyor arkadaşlar üstünde, neyse. Şöyle hemen şunu da yapalım arkadaşlar çünkü veremiyorum şu anda. Şöyle döner kebabımızı da yapalım. Oh vallahi arkadaşlar çok iyi oluyor.
Hızlı!
La tamam getiriyorum. Allah Allah arkadaşlar, gizli müşteri kılığında gelmiş de hiç gizli değil yani. Neyse şu Adem'kini arkadaşlar alalım. Buyurun efendim, üstüne bol bol Antep fıstığı sıktım.
Hızlı!
Koydum yani.
Ver.
Bu şekilde tadına bakabilir misiniz acaba?
Ver. Am nam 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 nam.
Güzel mi?
Am nam nam. İlk önce niye başlangıç şeyini vermedin? Niye ana yemeği vermedin? Tatlıyı verdin. Eksi puan.
Ya kardeşim vermemişsin ana yemek. Allah Allah. Vermemişsin.
Sipariş ettim ben.
Hayır etmemişsin.
Ben gidiyorum.
Etmemişsin.
Sevmedim burayı.
Yürü lan. Allah'ım yarabbim, beleş para arkadaşlar. Bunu beleş para olarak düşünün. Bakın orada da reset çekti zaten mal ya. Kendini gizli müşteri sanıyor. Neyse şöyle efendim buyurun, şöyle geçebilirsiniz. Oo şimdi bu beyefendi güzel bir bahşiş bırakır değil mi bize? Beyefendicik değil mi? Bırakırsınız değil mi? Şöyle hemen alayım tabağınızı ben. Başka ne isterdiniz acaba? Baklavamız var, çok güzel tatlı. İsterseniz. Oo tamam arkadaşlar. on dolar verdi de oğlum on dolar ne, fakire sadaka mı veriyorsun ya? Neyse şimdi arkadaşlar bir fiyatları arttırabiliyor muyuz acaba şöyle? Oo arttırabiliyoruz galiba. Arkadaşlar galiba arttıramıyoruz ya. Yok arttırılmıyor harbiden. Şimdi bizim yüz yirmi dört paramız oldu. Efendim şöyle geçebilirsiniz. Buraya arkadaşlar güzel bir modelleme çakalım. Şimdi masa sandalye lazım arkadaşlar buraya. Ama bu ne ya arkadaşlar, çok para istiyor. Bir dakika, günlük hediye mediye yok mu? Oo oğlum bu ne? Şuş lan. Şimdi arkadaşlar böyle bir tane kodumuz varmış. Şöyle yapıştıralım. Oha beş yüz para verdi. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu parayla çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi ilk öncelikle şöyle güzel bir yemek masası alabiliriz arkadaşlar. Nereye alalım bu yemek masasını? Evet arkadaşlar şurası bence çok güzel. dört kişilik çok güzel bir yemek masası aldık. Şimdi dört yüz paramız kaldı. Şimdi koltuk alacağız arkadaşlar ama burası V I P alan olduğu için güzel koltuklar seçmemiz lazım. Hem ucuz hem de güzel bulmamız lazım. Şimdi şöyle bence bu koltuk çok iyi arkadaşlar. Şöyle buraya ve buraya da alabiliriz. Tamamdır. Tamam. Şimdi başka ne ekleyebiliriz buraya? Şimdi arkadaşlar o tuvalet varmış. Tuvaleti de hemen şuraya ekleyelim. Ekle şuraya. Bir de şuraya da ekleyebiliriz şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Burada yapsınlar ne de olsa bir şey olmaz yani, ben de yapıyorum. Yani o yüzden şimdi başka ne ekleyebiliriz buraya? Başka arkadaşlar tablo mablo yok mu lan? Oo arkadaşlar köpek kulübesi falan var. Şimdi buradan bir köpek kulübesi de ekleyebiliriz belki. Oo sarmaşıklar varmış. Şimdi arkadaşlar şöyle sarmaşıklar ekleyelim. Oh lan paramız yetmiyor.
Evet, tuvalet eklemekten arkadaşlar paramız bitmiş. Neyse şöyle kullanalım bari yapıyoruz. Oo çok iyi çok iyi arkadaşlar. Tamam, şimdi suyu son siparişleri de bir verelim. Efendim oo size veremiyoruz ya. Siz neyse geçin hadi ya. Allah Allah. Tamam, şimdi bunları tekrardan yapmamız lazım. Köfte yapıyoruz arkadaşlar. Baharatlara kavur. Oradan at tavaya. Buradan yeni şey alamıyoruz maalesef. Tamamdır. Şimdi şöyle bu bitti. Tamam, hemen servis edeceğiz ama ilk önce şu kebapları falan da yapmamız lazım. Şöyle hemen şunları da at şöyle. Oo çok iyi arkadaşlar. Vallahi bayağı bir güzel. Şimdi şu tava da bitti ve buradan hemen saralım döner kebabımızı. Şöyle şimdi tekrardan bir tane daha döner kebap yapacağız ve dünyanın en hızlı şefi olarak arkadaşlar madalya alacağım ben kesin var ya. Ulan Adem'den bile daha hızlıyımdır lan. Şimdi tamamdır. Şimdi şöyle saralım. Sar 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 sar. Bu son müşterilerimiz arkadaşlar. Bundan sonra dükkanı kapatacağım. Yeter lan. Oğlum vallahi yeter yani arkadaşlar. Bu kadar çalışmak, bayağı bir para kazandık. Dükkanımızı da geliştirdik. Sonra Adem'in restoranına gidip ben de ona gizli müşteri olacağım. Bakalım arkadaşlar. Beni tanıyamaz da büyük ihtimal yani. Bakalım ne tepki verecek, bana nasıl davranacak. Şimdi bu son müşteri olduğu için hemen şöyle yapalım siparişini. Salla salla. Çiğ köfte hayran, ben sana hayran. Köftelerimiz çok güzeldir. Oo tamam, köftelerimizin de bir tanesini şöyle verelim hanımefendiye. Sonra bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle yap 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 yap. Çok iyi çok iyi, tamam. Şimdi efendim şöyle bulaşıklarınızı alabilirim ben. Oo tamamdır. Paranızı da bırakırsanız çok sevinirim. Bir de bahşiş bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi oo gün bitti. Tamam, ne seçelim? Bu neymiş arkadaşlar? Bunu seçiyorum. Sarma! Sarma! Vallahi sarma arkadaşlar. Tamam, şu köfteyi de şu hanımefendi abimize verelim şöyle. Baklava istiyor. Bu da baklava istiyor. Tamam. Ulan ne çok istediler arkadaşlar. Son müşteri diye bir şey demiyorum ama ne çok şey istediler ya. Şöyle, şöyle fırına atalım. Başka gelecek yok. Kapattık kapıları, kapattık şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi efendim şöyle efendim işitmedim bana bir şey mi dedin? Tamam. Ben şu baklavayı yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam, şöyle baklavalarımızı şöyle takdim edelim de şu ablamıza veriyormuşuz. Tamam, şunu alalım, şuna verelim. Efendim afiyet olsun. Şimdi şunları da alalım. Bu da kesin baklava isteyecek. Ulan istemeyin, yok baklava. Yok yok, sakın istemeyin bak. Bahşiş bırakın ama onu istemeyin. Ya ikisi de baklava. Ulan bir dakika arkadaşlar, şunun yerini değiştirebiliyor muyum ben şunu? Tamam, değiştirebiliyorum. Bunu arkadaşlar masalara koyarsak çok daha güzel bahşiş toplayabiliriz bence. Şöyle tam ortasına koyalım masanın. Tamamdır. Şimdi ikisi de baklava istiyor arkadaşlar. Ben hemen şu şunların da baklavalarını yapıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, şu baklavalarımız da hazır ve hemen veriyoruz abimize, ablamıza. Şöyle verelim ve evet burada arkadaşlar paraları bırakmışlar. Oo zengin oldum lan. Çok iyi çok iyi arkadaşlar. Tamamdır, yükseltmelerden artık bir şeyler açarız bunlardan da parayı alınca. Efendim hadi bak ben de karşınıza geçtim. Hadi restoranı kapatacağız. Biraz hızlı yiyin şunlara. Allah Allah. Tamam neyse, çok da kızmaya gerek yok şimdi. Efendim tamam, Şöyle hemen verelim. Hadi şunu bir atın, şu bahşişi bırakın ya. Allah'ın belaları. Yürüyün gidin lan. Yürü gidin. Pu pu. Git lan. Hop tamam. Yükseltme de yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar inek olup Adem'in dükkanına gideceğim. Arkadaşlar gittim inek yerine tuk tuk sahur oldum. Ama biraz çarpık bir tuk tuk sahur ama olsun arkadaşlar. Şimdi tuk tuk sahurla beraber Adem'in yerine gidiyoruz. Şimdi şöyle sesimizi yakınlaştıralım birazcık. Ee, <clears throat> şöyle hemen girelim şöyle. Bana yemek verin.
Ne oluyor oğlum?
Yemek istiyorum.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Tuk tuk sahurum ben. Ben yemek istiyorum. Ben tuk tuk sahur. Bana hemen yemek getir.
Ta- Tamam tamam oturun buraya oturun buraya oturun buraya.
Ee, çabuk çabuk. Ben tuk tuk sahur.
Sipariş edin efendim.
Burayı yerle bir ederim. Acil bana yemek getirin. Hemen şöyle siparişimizi de verelim.
Tamam yapıyorum.
Şöyle arkadaşlar ne verelim? Şunu ver. Sonra başka şunu ver. Sonra şunu ver. Şunu ver. Üstüne bir tane de kebap iyi giderdi arkadaşlar. Ee, baklava baklava baklava. Bekle. Baklava nerede? Lan baklava mı yok lan? Ha tamam varmış arkadaşlar. Tamam şuradan şunu alalım. Lan paramız bitti neyse. Ya getirsenize siparişlerimi.
Tamam.
Getirin.
Bekleyin.
Of.
Getiriyorum.
Hızlı hızlı.
Yapıyorum şu an.
Allah Allah. Sizi mi bekleyeceğiz lan? Allah Allah. Hadi ben tuk tuk sahur burayı yerle bir ederim ha. Tamam mı lan?
Tamam sakin olun efendim yapıyorum. Çıkın efendim şuradan bakın ayaklarınızı çekin. Çekin.
Döverim seni.
Tamam çekin.
Allah Allah.
Ayaklarınızı çekin.
Hadi getirsene şu siparişlerimi lan.
Tamam efendim.
Ya Allah Allah. Nerede kaldı ya? Nerede kaldı bak. Bak müşteri yerim ha. Bak müşteri yiyeceğim bak. Aşçını yiyeceğim bak.
Yapabildiğim kadar hızlı yapıyorum efendim. Sabredin. Allah Allah.
Etmiyorum. Allah Allah. Bunu mu bekleyeceğim ben? Ah! Yıkacağım bu dükkanı en sonunda ha. Allah Allah.
E, sakin olun.
Nerede kaldı? Nerede kaldı? Sen akıl almazsın. Sen akıllanmazsın.
Getireceğim bekleyin.
Ben var ya senin bu dükkanını yıkacağım ha. Vallahi işçilerini yiyeceğim ha.
Sakin olun. Get getireceğim getireceğim. Çok sipariş var efendim. Çok siparişimiz var.
Tamam verin bana bir tanesini verin bari onu yiyeyim.
Getireceğim.
Acımdan öldüm. Ver lan şunu.
Sizden önce sipariş edenler var.
Ver. Ver.
O yüzden onlara vermemiz lazım ilk öncelikle.
Oy çok güzelmiş. Aa, tamam hadi ver. O kadar şey sipariş ettim.
Tamam bak geliyor.
Paramı ver lan o zaman. Şunu ver.
Hayır paranı da vermeyeceğiz.
Şu başlığı da bana ver.
Hayır.
Ver başlığı.
Hayır.
Aa, şunu alayım şöyle. Oh tamam aldım.
Ya ver başsın ver. Başsın ver.
Yok vermiyorum. Benim artık o.
Tamam ben de sana paranı vermiyorum.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Evet tamam bakın tamam tamam waffle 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 alın waffle'ınızı.
Yıkarım. Yıkarım bu dükkanı.
Waffle'ınızı alın bakın waffle waffle.
Ver. Nerede? Lan elime versene, ben orada anlıyorum.
Dur verecek verecek. Siz oturun yerinize gelecek gelecek lütfen bir şey yapmayın lütfen lütfen.
Oha para var, para var, para var. Kon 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 kon. Oo tamam waffle'ımızı aldık, şöyle yiyeyim. Yani arkadaşlar çok beğenmedim. Yok beğenmedim ben bu yemeği.
Nasıl beğenmediniz ya?
Beğenmedim diyorum sana. Beğenmedim, yıkacağım bu dükkanı.
Ama tamam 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 Ta- telafi olarak vereceğim başka bir telafi olarak.
Yıkacağım bu dükkanı lan. Verin verin siparişi.
Lan abi daha ne lan sen burada?
Lan ne? Ne?
Oğlum yemeğini vereceğim parasını verdim diye defol git lan sonra.
Lan! Hayır hayır, kaç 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 kaç, Allah belanı verdi, kaç ya. Oğlum karakterim değişmiş arkadaşlar, hiçbir şeyden haberim yok ya. Neyse arkadaşlar gene de iyi bir troll yaptık bence Adem'e, bu da bir ders olsun ona. O zaman bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.